Sev horozu.
Baba da burada.
Horoz merhaba.
Burada kuzu.
Mennay sevsene onu. Horozu sev.
Baba bak burada.
Ha, böcek de mi var?
Burada.
Tamam. Kedi. <laughs> Ne yaptı öyle? Horoz ne yaptın? Sevsene horozu. Dokun ona bir. Hı, dokun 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 dokun.
Bak.
Pis pis pis. Pis, pis. Mennay bunlar ne bu hayvanlar?
Gidi, gidi da burada.
Kedi ne yapıyorsun?
Gidi da burada. Gel.
Öpücük at kediye bir.
Baba.
Horoza da at, horoza da at. Mennay. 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 Aa, horoz gitmiş. Pis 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 pis. Pis pis pis. Horoz nereye gittin? Gel horoz gel. Gel. Gel bili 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 gel. Gel gel.
Baba, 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 baba.
Gel bili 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 gel. Gel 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 gel. Gel horoz gel. Gel bili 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 gel.
Beni bak.
Gel gel horoz gel. Aha geldi. Ne yapıyorsun horoz?
Geldik.
He, ne yapıyorsun sen?
Gel burada.
Ne yapıyorsun?
Gel burada. Geldi bitti.
Seni çok seviyoruz.
Tut. Tut.
Seni çok seviyoruz. Akıllı horoz.
Ake aras.
Akıllı horoz.
Ake.
Mennay gidelim mi artık? Hadi kedi. Bak biz gidince üzülüyor biliyor musun? Biz gidiyoruz ya üzülüyor. Mennay bize kızdı mı? Kızdı mı bize? Hmm, no no no. Mennay kızdı mı bize acaba? Çok mu kızmış? No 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 no.
Ah.
<laughs> Hadi bay bay yap da gidelim hadi.
Baba, baba.
Görüşürüz dede.
Görüşürüz.
Tamam.